Herkese merhaba. Bugün sizlere Avatr 07 modelini tanıtacağım. Huawei, CATL ve Changan ortaklığıyla geliştirilen Avatr 07, Çin pazarı için tanıtıldı ve yıl sonunda satışa sunulacak. Elektrikli altyapısına rağmen benzinli bir jeneratöre sahip olan modelin tam elektrikli versiyonu ise daha ileri bir tarihte satışa sunulacak. İlk olarak aracın boyutlarına baktığımızda 4.83 metre uzunluğunda, 1.98 metre genişliğinde ve 1.62 metre yüksekliğindeki Avatr 07, Model Y'den daha büyük boyutlara sahip. Avatr 2.0 olarak bilinen tasarım felsefesini takip eden 07, Kompakt 12'den ilham alan iki kademeli LED farlara sahip bir ön yüze ve ince, yatay olarak geliştirilmiş farlara sahip oldukça kaslı bir arka yüze sahip. Ön tarafta aerodinamik yapıyı ve batarya ile elektrik motorlarının soğutulmasını iyileştirmek için aktif bir panjur bulunurken, tavanda sürücü destek sistemlerini desteklemek için bir lidar sensörü yer alıyor. Avatar'ın diğer dikkat çekici özellikleri arasında 21 inç alaşım jantlar, hemzemin kapı kolları ve dikiz aynaları yerine kameralar yer alıyor. İç mekan resmi olarak açıklanmadı ancak 07'nin yalnızca 5 koltuklu olarak satışa sunulacağı biliniyor. Modelin güç ünitesi kesin olarak paylaşılmamış olsa da markanın yakın gelecekte Çin dışındaki pazarlara açılması halinde 313 beygir ve 578 beygir gücünde farklı versiyonları satışa çıkarması tahmin ediliyor. 95 kWh hacimli batarya sayesinde 700 km menzil sunuluyor. Aracın Çin satış fiyatı 1 milyon ile 1,5 milyon TL arasında değişiyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.